Sizce hangisi yapay zeka tarafından üretildi? Cevap: hepsi. Evet, vay be diyoruz değil mi? Ne kadar gerçekçi. Dijital dünyanın her alanında hızla gelişen yeni bir yapay canlı var resmen elimizde. Yapay zeka bebeğimiz ilk adımlarını çoktan attı. Artık bir çocuk. Koşuyor, oynuyor, yürüyor. Akıl almaz bir hızda büyüyor. Gerçekçi fotoğraflar, videolar üretiyor. Kod yazıp başarılı internet siteleri oluşturuyor. Hit olan, listelere giren şarkılar üretiyor. Yazılım hatalarını bulup düzeltiyor. Yapıyor da yapıyor. Biz insanların saatler, günlerce, hatta belki aylarca emek verip yaptığı şeyleri saniyeler içerisinde yapabiliyor. Yemiyor, uyumuyor, dinlenmiyor. 7/24 çalışıyor. İlk bakışta ne kadar güzel, hayatlarımızı kolaylaştırıyor, fırsat eşitliği sunuyor, imkanı olmayanlara daha büyük şeyler yapma potansiyelini vaat ediyor. Hayal dünyamızı ve yapabileceklerimize seviye atlatıyor gibi gözükebilir. Ama gerçekten öyle mi? Biz insanoğlunun tarihten alamadığı derslerden birini anlatayım. Güç potansiyelini gördüğünde hiç düşünmeden tavşan deliğine atlamak. Neden böyle diyorum? Yapay zekanın ne olduğundan insanların birçoğu maalesef habersiz ve yapay zekayı onlara pazarlandığı şekilde kucaklıyorlar. Ve en tehlikelisi de bu kapitalist sömürü düzeninde artık iyi bir gelire sahip olmanın zenginleşme ihtimalinin gittikçe azaldığı, insanların, toplumların borç batağına battıkça battığı, umutsuzluğun pik yaptığı bu dönemde bir laptop veya bir telefonla kolay para kazanma, zenginleşme ihtimali hikayesinin satılması. Yapay zeka ile ilgilenen insanlar bu hikayelere çok sık rastlamışlardır. İşin ucunda para olduğunda da biz insanların o tarafa nasıl akın ettiğini hepimiz biliyoruz. İşte bu yüzdendir ki şu an dijital dünya, özellikle de sosyal medya, yapay zekanın çöplüğü haline geldi. Manasız TikTok'lar, Reels'ler, görseli, içeriği, açıklaması dahi yapay zeka tarafından yazdırılmış Instagram postları, yapay zeka tarafından yazılmış yüzeysel e-kitaplar, kurslar, sadece e-kitap olsa yine iyi. Bunlar artık kitapçılarımızı doldurmaya başladılar bile. Yapay zeka yazdırılan ödevler, birbirinin aynısı, çakması, kopyası, yüz binlerce, belki milyonlarca içerik her gün interneti dolduruyor. ChatGPT hata yapabilir uyarısını kale almadan psikolog sayfaları bizlere ilişki tavsiyeleri veriyor. YouTube'da da bizlere hayat dersi videoları izlettiriliyor. Duygu vererek söyleyemez dediğimiz yapay zeka, efendi gibi kulaklığını tak ve dinle diyor.
İlk gözyaşlarımda bir Eylül
Ve yaptığı şarkı hit oluyor.
Köşe başlarımda, ilk gözyaşlarımda.
İnsanların birbirine oha lan ne olmuş diye attığı videolar yorumlarda yapay zeka mı değil mi diye tartışılıyor. Bazısı anlıyor, bazısı anlamıyor. Sıkıntı şu dostlarım. Şu an evet bu yapay zeka, bu değil diyebiliyoruz. Ama diyemeyeceğimiz noktaya ramak kaldı. İşte o zaman ne olacak? Gerçek olmayan bir şeyi gerçek gibi servis ettiğimizde buna manipülasyon diyebiliriz, değil mi? Manipülasyon suç mu? Evet. Hele bir topluluğu manipüle etmek daha da büyük suç. O zaman yapay zeka ile yapılmış çok gerçekçi bir video veya fotoğrafla insanların gerçeklik algısıyla oynamak bir suçtur diyebilir miyiz? Buna siz cevap verin. Kabul ediyorum. Yapay zeka bir veli nimet. Ben de kullanıyorum fazlasıyla. Ama özetle demek istediğim şu. Eğer yapay zeka ressamın fırçası olursa iyi, kendisi değil. Yapay zeka araç olarak kullanılmalı ve araç olarak kalmalı. Birçok araçta olduğu gibi bıçak, balta ve benzerleri nasıl kullanman gerektiğinin kuralları olmalı. Düşünsenize, araç olmaz da üreten, yazan, çizen, karar veren olursa, yaptığı bazı şeyler olur da insana veya topluma zarar verdiği bir senaryoda yapay zekayı ne yapacağız? Onu nasıl cezalandıracağız? Fişini mi çekeceğiz? Server'dan mı sileceğiz? Hapse mi atacağız? Bilmem. Özgürlükçü bir insanım. Bir şeylerin kısıtlanmasını sevmem. Ama yapay zeka gibi potansiyelin tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz bir şey için iş işten geçmeden, çok geç olmadan sınırlar koymalı ve önlemler almalıyız. İnsanlığı tümüyle etkileyecek bir teknoloji için kumar oynayamayız dostlarım. Biz insanlar olarak da kendi çağımızı kendi ellerimizle teslim etmemeliyiz. Her şeyini insanlığın mirasına borçlu, birbirinin kopyası, anlamdan yoksun içerik üreten bir teknolojiye insanlığı internetten sildirmemeliyiz. Üretmeliyiz, emek vermeliyiz ve gerçeğe, insan emeğine destek olmalıyız. Üretirken hata yapacağız. Yapacağız çünkü insanoğluyuz. Zaten birçok şeyde aslında hatalar güzel yapar. Beynimizi çürüten, bizi aptallaştıran ucuz yapay zeka içeriklerinden uzak duralım. Her şeyde olduğu gibi burada da mesele arz ve talep. Eğer gerçeği talep edersek gerçeğe, yapayı talep edersek yapay bir gerçekliğe uyanmamız yakındır. Ben gerçeği talep ediyorum. Ya sen? Yanlış anlamayın. Yapay zeka düşmanı falan değilim. Sadece yapay zekanın kontrolsüz ve inanılmaz hızlı gelişmesi, potansiyel tehlikeleri, insanların çoğunluğunun bundan şimdilik bir haber olması ve gelebilecek tehlikenin farkında olunmaması beni rahatsız ediyor. İşte bu yüzden bu konuda düşüncelerimi paylaşmak istedim.
Video çok uzun olmasın diye elimden geldiğince kısa tuttum. Ama eğer isterseniz yapay zekanın gelecekte bize getirebileceği tehlikeleri veya faydalarla ilgili kapsamlı bir videoda hazırlayabilirim. Bu konular hakkında senin de fikrini merak ediyorum. Yorumlarda konuşabiliriz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
İlk gözyaşlarımda bir Eylül yağmurusun, ıslak şehir taşlarında.
Gideyim de şu şarkıyla bir sigara.
Köşe başlarımda, ilk gözyaşlarımda bir Eylül yağmurusun.